Merhabalar başkanım, nasılsınız? Merhabalar. İyiyim, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz başkanım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Siyasi partilerin değerli temsilcileri, sayın ilçe başkanları,
Değerli başkan vekili, çok kıymetli dostum Nuri Aslan Bey, değerli milletvekilim, genel başkan yardımcım, sevgili ilçe başkanım, ilçemizin çok değerli muhtarları, belediye meclis üyeleri, belediye başkan danışmanlarımız, KİTAŞ şirketimizin değerli yöneticileri ve hiçbir zaman bizleri yalnız bırakmayan, her türlü etkinliğimizde asla bizi mahcup etmemiş partimin çok değerli üyeleri, yöneticileri, değerli Bakırköy Belediye Başkanım, özür dilerim efendim, son anda gördüm sizi, daha önce gördüm ama herhalde yakın olduğunuz için unutmuş olabilirim. Küçükçekmece'mizin çok değerli üyeleri, değerli halkımız, Küçükçekmeceliler. Bugün burada yalnızca bir tesis değil, İstanbul'umuzun geleceği olan gençlerimizin hayallerine, enerjisine ve yarınlarına yapılan bir yatırımın kapısını aralayacağız. Bu vesileyle sizlerin hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız efendim.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Nuri Aslan Bey'i arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, Bölge Milletvekilimiz, dostumuz Özgür Karabat, İstanbul'un Özgür Başkanı Özgür Çelik, şu an hatırlayın son bir yılı, mücadele nasıl olur? Tüm Türkiye'ye gösteren değerli kardeşim, il başkanımız, milletvekillerimiz, Küçükçekmece Belediye Başkanımız, Bakırköy Belediye Başkanımız burada. Değerli meclis üyelerimiz var, parti meclis üyelerimiz var, muhtarlarımız var. Hepsini Bugün burada oldukları için teşekkür ediyorum. Ekrem Başkan yok. Hani bir türkü var ya, diyor ya, aman aman bana dost gerek, o da şimdi gerek. Benim dostum şimdi yanımda değil. Ama biraz önce sunucu kardeşim güzelce anlattı. Hemen aklıma geldi. 26 Mart'ta başkan vekili seçildikten sonra ilk ziyaret etmem gereken yerin Filenin Sultanları yurdu olduğunu söylediler ve ilk oraya gelmiştim. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun en önem verdiği proje Küçükçekmece ve Küçükçekmece'deki yurt ve gençlik merkezi demişlerdi. Ve heyecanı var. Kıymetli dostlar, 2010 birliklerini sağlayan sporla, kültürle ve bilim yaptık. İşte bir tarafımızda kız öğrenci yurdu, bir taraf.
Değerli ilçe başkanlarım, kıymetli belediye başkanlarım, çok kıymetli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz, Büyükşehir Belediye'mizin, Küçükçekmece Belediye'mizin kıymetli bürokratları, emekçileri, değerli yol arkadaşlarım, kıymetli Küçükçekmeceliler, değerli hanımefendiler, beyefendiler, ülkemizin geleceği sevgili gençler, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, kıymetli belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım ve tabii ki kıymetli Küçükçekmeceliler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kıymetli bürokratları, öncelikle hepinizi Genel Başkanımız Özgür Özel'in selamıyla selamlıyorum. Hayırlı olsun Gençlik Merkezimiz. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Ben çok uzun bir konuşma yapmayacağım ama birkaç şey hatırlatmak istiyorum. Bir yerel yönetimden ya da bir belediye başkanından ya da bir büyükşehir belediyesinden ne bekler insanlar diye biraz sormak istiyorum. Beklerler ki bir kentte meydanlar olsun isterler. Güvercinlerin uçabileceği, gençlerin gezebileceği meydanlar olsun isterler. Hepimizin tabii bildiği gibi Ekrem
İkinci fonksiyonumuz grup dersleri alanımız hemen arka tarafta birazdan size göstereyim. Şöyle gösterirsem grup derslerimiz var burada başkanım.
Devam edelim arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde geçelim.
Burada.